Geç.
Ben ben Disco disco.
Aç.
Gel hangisine basacağım?
Yok şuraya.
Buraya.
Şuraya, şuraya.
Buraya.
Tamam.
Gel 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 gel.
Bak. Bir, iki, üç, dört, beş. Hayır basma.
Bir,
Altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
bir, on bir, on altı, on dört, bir, bir, on.
On dört değil. Bir, iki.
Baba neyle açılıyor bu?
Bize.
Hı?
Bu neyle kendi aç?
Açılmaz. Kendi kendine açılır şimdi. On dördüncü kata geldiği zaman açılacak.
Evet, bekleyin.
Nasıl ki?
Bak şimdi on dördüncü kata geliyoruz.
Bu ne? Bu ne? Babama basayım sana.
O lamba, alarm o.
Bakayım.
Annem.
Basmayın.
Basayım. Neden?
Hayır. Asansör bozulduğu zaman basacaksın ona. Açın beni kurtarın diyeceksin.
Ee,
Bu yanlış yer mi? Yok, bu yanlış yer değil.
ee,
Ne?
ay, ay.
Kim önce kucağıma atlayacak? Aha baba atladı kucağıma. O.
Bak. Bak.
Ne ya? Bir para mı verdi? Atla bir kucağıma, atla.
Yani maşallah gelmedik mi?
Ayşe hoş geldin.
Ben var ya, iki gün görmeyince hasretine yandım diyor.
İsa hoş geldin. Ya öyle zannederim.
<laughs> İki ay görmeyen, üç ay görmeyen ne yapsın?
Mecbur olsak biz de görmedik.